Merhaba değerli veliler, sevgili öğrenciler. Ben Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Tesisat Teknolojisi ve İklimlendirme Alan Şefi Ali Karakaya. Tesisat Teknolojisi ve İklimlendirme Alanı, insan hayatı için suyun şartlandırılması ve tüketimini, gıda, ilaç ve benzeri maddelerin soğukta muhafazasını ve yaşam için sağlıklı, konforlu ortam şartlarını oluşturmasını amaç edinmiştir. Her meslek lisesinde olduğu gibi eğitim süremiz dört yıldır. dokuzuncu sınıfta alan temel eğitimi verilmektedir. onuncu sınıfta öğrencilerimizin istek ve becerilerine dayalı dal seçimi yaptırarak eğitime devam edilmektedir. on birinci sınıfta dal eğitiminde uzmanlaşmış, konular bazında ya okulda ya da işletmede eğitime devam edilmektedir. on ikinci sınıfta ise öğrencilerimize iki seçenek sunulmakta, ya akademi eğitimi için sınav programına bağlı dersler ya da işletmelerde beceri eğitimine devam etmektedir. İnsanların su ihtiyaçlarının sağlanması ve atık suların uzaklaştırılması, gıda ve bunun gibi tüm ihtiyaç malzemelerin saklanma koşullarının sağlanması, doğalgazın konut ve sanayide kullanım için boru ağının döşenmesi, gaz yakıcı cihazların bakım ve onarımlarının yapılması, klima montajı ve bakım onarımlarının yapılması, merkezi ısıtma ve iklimlendirme sistemleri oluşturulması, yenilenebilir enerji kaynaklarının montaj ve bakımlarının yapılması. İlimizde alanımızla ilgili faaliyet gösteren firmalarla yapılacak protokollerle öğrencilerin teknolojik gelişmeler hakkında bilgilendirme, seminerler ve gezi çalışmaları yapılmaktadır. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile yapılan protokollerle ısıtma amaçlı doğalgaz dönüşüm çalışmaları döner sermaye kapsamında öğrencilerimizle birlikte yürütülmektedir. Böylece öğrencilerimiz mesleki tecrübelerini artırırken ekonomilerine de katkı sağlamaktadırlar.
Alanımızda kazanımların aktarılmasında uygulama alanlarımız ısıtma atölyesi, tesisat atölyesi, kaynak atölyesi, iklimlendirme atölyesi, iklimlendirme ve bilgisayar laboratuvarı mevcuttur. Bu alana sekizinci sınıf eğitimini tamamlamış, beceri ve yetenekleri uygun olan herkes alınmaktadır. Sınav puanına bakılmaksızın tüm ortaokul öğrencilerimiz alanımızı tercih edebilmektedir. Bu alanı tercih edecek öğrenciler dikkatli, problem çözme ve hızlı karar verme yeteneğine sahip, ekip çalışmasına yatkın ve sorumluluk sahibi öğrenciler olmalıdır. Tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanında mezun olan öğrencilerimiz, dört yıllık eğitim veren enerji sistemleri mühendisliği ve tesisat mühendisliği alanlarını seçebilirler. iki yıllık eğitim veren gaz ve tesisat teknolojisi, soğutma ve iklimlendirme sistemlerini de tercih edebilirler. Tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanından mezun olan öğrencilerimiz, lise diplomasının yanında iş yeri açma belgesi alarak kendileri iş yeri açabilecek hakka sahip olmaktadır. Alanımızdan mezun olan öğrencilerimiz seçtikleri dal ve meslekte kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda doğalgaz taahhüt firmalarında, yakıcı cihazların servislerinde, fabrikaların kazan dairelerinde, sıhhi tesisat taahhüt firmalarında, ısıtma tesisatı taahhüt firmalarında, yetkili iklimlendirme servislerinde, soğutma servislerinde, soğutma tesisatı taahhüt firmalarında, iklimlendirme firmaları imalathanelerinde, eğitim aldığı dal ile alakalı yerlerde çalışabilirler. Alanımıza ilgi duyan, kendini bu alanda geliştirmek isteyen bütün öğrencilerimizi tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanında bekleriz.